Selam arkadaşlar. Sizlere bugün Telegram botundan bahsedeceğim biraz. Bayb Doge Coin veriyor arkadaşlar. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur sanırım. E, yapmanız gerekenleri söyleyeceğim arkadaşlar şimdi. E, basit birkaç işlemimiz var. Öncelikle Baby Doge Coin'in e, kontrat adresinizi alıyorsunuz cüzdanınızdan. Hangi cüzdanınızda varsa, ben Trust Wallet'e kullandım. Sizler de herhangi birini kullanabilirsiniz. E, daha sonra e, start dedikten sonra size bakın bir doğrulama kodu verecek. E, bu kodu e, yazdıktan sonra e, hoş geldiniz diyecek ve e, başlayacak arkadaşlar. E, gayet basit, yalnızca e, yapmanız gereken referans koduyla kayıt olmanız buraya. E, daha sonra arkadaşlar referans kasabilirsiniz bunda. Yani en önemli olan aslında referans kasmak. E, bir de altı saatte bir bonus veriyor arkadaşlar. Bakın ben e, uzun zamandır yapıyorum. Yani iki üç gündür yapıyorum bunu. Gördüğünüz gibi referanslarım da var. E, Bakın şöyle dediğim zaman, My Account dediğim zaman benim e, gördüğünüz kadar e, şu kadar bir e, yüz yedi milyon sekiz yüz bin tane falan Baby Doge ve sekiz tane referansım var arkadaşlar. E, referanslardan güzel kazançlar sağlayabiliyorsunuz. doksan altı bin olması lazım. Bakayım bir göstereyim. E, bir referans gelirimi göstereceğim size şimdi arkadaşlar. Bir saniye. E, beklerseniz hemen şöyle geri geri gidelim. Herhangi nerede kalmış bir tane olması lazım. En yakın bir referansa bakalım arkadaşlar. E, bonus vermiş. Bonuslar elli bin. Bakın gördüğünüz gibi altı saatte bir elli bin tane de bonus veriyor arkadaşlar. E, yanılmıyorsam doksan altı bin tane de e, referans başı e, coin veriyor arkadaşlar. sekiz referans diyor. Evet. E, doksan altı bin olması lazım arkadaşlar. Benim hatırladığım kadarıyla doksan altı binde referans başı veriyor arkadaşlar. altı saatte bir elli bin tane veriyor arkadaşlar. Yani bu yatırımsız bir kazanç sağlayabilirsiniz arkadaşlar bunlar. E, çekimler yapılıyor. E, bakın şöyle söyleyeyim size. Hemen şöyle referans diyelim bakalım. E, bakalım şimdi gösterecek bize. Evet. E, dokuz yüz altmış bin referans geliri veriyormuş arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi her bir referansa yalnızca fake referans yapmayın diyor. Tespit ederim bunu diyor. E, bu da referans linkiniz oluyor arkadaşlar. E, şöyle bakalım. E, size bakalım Witward dediğiniz zaman bakın çekimi gösterecek size. E, çekim böyle oluyor arkadaşlar. Şu rakamı bulduğunuzda biraz, biraz çok ama bildiğiniz gibi ama ben yaklaştım gibi bir şey sayılır. Yolu yaralamadık ama az kaldı. Dediğim gibi arkadaşlar yani e, yalnızca e, altı saatte bir bonusunuzu alın. Referans kasabiliyorsanız referans kasın. Başka da yapmanız gereken bir şey yok. Böyle sistemler e, basit, yatırımsız olduğu için bunu da paylaşmak istedim arkadaşlar. Videomu beğenir ve yorum yaparsanız sevinirim. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar.